İlk olarak merhaba. Bu ee, konuştuğum ve yüzümü gösterdiğim ilk video olacak. Ee, bu fikir bana nereden geldi, nereden geldi? Şimdi bunu söylüyorum. Ben normalde video çekiyordum, YouTube'a yüklüyordum. Ama aklıma bir fikir geldi. Ben normal zamanda galeriye, galeride dursun diye videolar çekiyordum saçma sapan. Onları yükleyeyim dedim. Ve onları yükleyeceğim. Yani biraz mantıklı geliyor insana. Bence mantıklı. Yani videoları o kadar çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Neden galeride dursun değil mi? Yükleyelim. Ha burada ekran değişti, o da şey. Benim ışınlanmam. Bir daha yapayım mı? Yapıyorum. Yaptım gitti. Bir daha yapıyorum. Yine yaptım. Oy burası çok güzel yalnız. Ağaçlık. Tabii bir de şu evler olmasa var ya müthiş olacak. Aa bir de bizim şey vardı. Kilim'de bir tane evimiz vardı. Ee, yakında o eve de gidince orada da videolar çekerim. Orası bütün ağaç, bütün ormanın içinde ev. Orada da videolar çekerim. Bence çok güzel olur. Şimdi bir daha ışınlanacağım. Yine ışınlandım ama ışınlanacak yer bulunmuyor artık. <laughs> Size de biraz şuraları göstereyim. Evet, böyleydi. Şuradaki animasyonu merak ediyorsanız o bir animasyon, yani gerçek değil. Örneğin göstereyim. Başka bir yere gittim, hala var. Döndüm, yine var farkındaysanız. Burada yine var. Burası da başka bir yerde işte. Böyle işte bizim evin etrafını gezdirdim size. Evin etrafı... Aa kedicik var. Neyse gitsin boş. Böyle işte. Yine ışınlandım. Yine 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 yine. O kadar yani. Burası da böyle işte. Ee, neyse. Bayağı bir şey oldu değil mi? Burası da biraz yüksek bu arada. Görebiliyor musunuz bilmem. Korkuyorum bir şey yapmaya. Neyse. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz.